Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Enes bin Malik radıyallahu anh şöyle demiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ibadetlerini öğrenmek üzere 3 kişilik bir grup Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hanımlarının evlerine geldiler. Kendilerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ibadeti bildirilince onlar bunu azımsadılar ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanında biz neyiz ki? Onun geçmiş ve gelecekteki günahları bile bağışlanmıştır dediler. İçlerinden biri yaşadığım müddet geceleri namaz kılacağım dedi. Bir diğeri de hayatım boyunca oruç tutacağım ve oruçsuz gün geçirmeyeceğim dedi. Üçüncüsü de sağ olduğum müddet kadınlardan uzak kalıp evlenmeyeceğim diye söz verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onların yanına geldi ve şöyle söyledi. Şöyle şöyle diyenler sizler misiniz? Dikkat edin, Allah'a yemin olsun ki sizin Allah'tan en fazla korkanınız ve ona en saygılı olanınızım. Fakat ben bazen oruç tutar, bazen tutmam. Gece namaz da kılıyor, uyuyorum da, kadınlarla da evleniyorum. Kim benim sünnetimden yüz çevirirse o kimse benden değildir.